Merhaba arkadaşlar. Bugün size yaptığımız kuş sistemini göstereceğim. Ee, burada anne anne yirmi birinci gün olmasına rağmen, yumurtaların yirmi birinci gün olmasına rağmen kuşları sanırım, yumurtaları sanırım ısıtamadı. Biz de onlar için bir sistem yaptık. Bakalım işe yarayacak mı? Şimdi hemen sizinle sistemimizi paylaşıyorum. Altına bir tane e, mum koyduk. Oraya üstüne de bir su koyduk. Suyun buharıyla yuva ısınacak ve orada yumurtalar ısınacak. Buraya taşlar koyduk şu, e, şey gelebilsin diye kaba. Şimdi koyuyorum sizinle beraber.
Tabi ara ara da kontrol etmeyi unutmayalım.
Tamam.
Bir yandan da peteğimizin yanında ama kış günü olduğu için, kış olduğu için yumurtalar ısıtamıyor. altı tane yumurta var ve hepsi de canlı.
Şu an yanına babası da girdi. İkisi beraber ısıtıyorlar. Yumurtaları çok ısıtıyorlar ama kış olduğu için sorun oldu sanırım. Üstlerini de örtüyoruz böyle.
Bakalım nasıl olacak.
Şimdilik bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Sonucu merakla bekliyoruz ama sürekli yanmayacak. Bir yarım saat falan dursun, alacağız.